Çıkarmaya çalışırız. Çalış.
Arkadaşlar, yeni bir vlog videosuyla daha beraberiz. Böyle tutmaya çalışacağım.
Kanka dik tutmasana.
Ya oğlum olsun. Dik, dik videoyu çok izlediler. Dik tutacağım o yüzden. Evet arkadaşlar, yine Göztepe Parkı'ndayız. Bu ikinci vlog videorum. Videom. Arkadaşlar üç abone olduk. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videolarıma like atın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ana kanalıma da lütfen abone olun bir. Hala Alpntc ikiye ve Alpntc'ye abone olmadıysanız lütfen bir tane abonenizi bırakın. Bildirimleri de açın. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Köpek var. Neyse oğlum biz vlogumuza devam edelim. Köpek. <laughs>
Oğlum bir şey içmesin ya. Köpek içmesin.
Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Oha! Şu yeşil şeylere baksana ne kadar birikmiş. Neyse o zaman vlogumuz devam ediyor.
Flamingo bu.
Evet. Arkadaşlar ilk önce gül bahçesine mi gideceğiz? Arkadaşlar bu sefer de ilk önce parka gideceğiz. Bir değişiklik yapalım. Evet. Parka varmak üzereyiz arkadaşlar. Evet. Şöyle hemen dönüşümüzü yapalım. Arkadaşlar birazcık sıkıntıydı burası. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntım şu anda sıfır. Arkadaşlar ilk önce parka gitmiyormuşuz. Gül bahçesine gidiyormuşuz. Ben Eren Park dediğini sandım ama Gül bahçesi diyormuş. Arkadaşlar Gül bahçesine geldik. Gül bahçesindeyiz. Bir durdum burada.
Şu adam bir gitsin. Tamam. Arkadaşlar. O zaman kaymaya başlayalım. Yavaştan. Evet. Şu anda birazcık da olsa hızlı gidiyorum. Hemen dönüyoruz. Tamam, mükemmel döndük. Arkadaşlar rüzgar bayağı esiyor. Bayağı bir rüzgar var. Bu da bisikletimin ileriye gidememesini sağlıyor. Fazla rüzgar var. Evet, ben şu banklardan birisine oturmak istiyorum. Evet. Hemen bisikletimi böyle koydum. Ve oturmadım. Erenler şurada. Hatta sizin için daha da yakınlaştırayım. Lan hatta on x yakınlık yaptım. Bakın şuradalar. Neyse. Arkadaşlar bu tür videolarıma lütfen like atın. Kanalıma da bir tane abone olun yeter. Ve arkadaşlar Erenler gidiyor arkadaşlar. Eren'in yanına gitmem gerekiyor. Eren, Erolar gidiyor. Galiba. Emolar gidiyor. Büyük bir ihtimalle gidecekler. Arkadaşlar hemen yanlarına gidiyorum. Evet, Emolar gidecek gibi gözüküyor. Ama bu rüzgardan dolayı çok yavaşım. Evet. Çıkıyoruz. Durun iki dakika şöyle yapmam gerekiyordu. Tamamdır, çıktık. Evet, yanlarına geldim.
Benim aldığı yerde kimse yok.
Merhaba.
Kadın da şikayet ettim falan filan dedik. Ben bir şey yapmadım falan filan dedik. Tamam tabii. Sen onlara uyma falan filan dedi. Tamam abi. Hayır,
Arkadaşlar emolar gitmiyor. Emolar gitmediği sürece de ben onların peşinden gideceğim. Emo! Arkadaşlar hızlanmaya başladık. Bayağı bir hızlanıyoruz. Bayağı bir hızlanıyoruz. Bayağı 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 hızlandık. Bakayım nereye gidiyorlar? İnşallah caddeye çıkmıyorlardır. Arkadaşlar Ero caddeye çıkıyor. Ero caddeye gitti. Ero caddeye gittiği için biz de caddeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve kaydık. Evet, T R Ero. Arkadaşlar şurada. Hemen yanında gidiyorum arkadaşlar. Beren'in. Ve geldim. Arkadaşlar gidiyor bu.
kaç tane bu?
Nereye gidiyorsun lan?
Evet,
Arkadaşlar. Bu adamın nereye gittiği hiç belli değil valla. Hemen bisikletime geri biniyorum. Ve T R Beren ve T R Beren'i takip ediyorum. Ve burada.
Emir scooter'ın düşmüş. Yok.
Benim iki dakika videoyu durdurmam gerekiyor.
Yamaç falan.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz.
Ay çekme beni.
Ya, ya oğlum bir şey mi dedik ya? Sen de videolarımızı mahvediyorsun abone eksiltmek için ya.
Hadi oraya koyma, tamam mı?
Evet.
Ya bunu anneye izletecek misin?
Evet.
Kanka hayır.
Oğlum konuşurken çekmedim. Siz konuşurken çekmedim.
Hayır oğlum. Yani şey, ay çekeyim dedim ya. Oraya ekleme, oraya kır.
Tamam kırparım. Aga.
Ay beni çek, ben şuradan atlayacağım bakın kesin.
Aga biz niye buradayız?
Çek beni çek, atlayacağım.
Neden atlayacaksın?
Şuradan. Beni çek. Atlayayım.
Tamam. Çekiyorum. O dur on x yakınlıkla. Dur bisikletim.
Adam akıllı atlayamayacağım ama.
Kötüydü biliyorum. Ben bir kere buradan atlamıştım.
Ne?
Ben bir kere buradan atlamıştım. Atlayayım mı bir daha?
Oha.
İzle şimdi oradan atlayacağım.
Arkadaşlar T R Ero gidiyor. Evet, T R Ero. Şimdi yanına gidiyorum. Arkadaşlar Ero'nun yanına geliyorum. Ve Emo'nun yanındayım. Emo derken senin Fortnite isminden bahsediyorum.
Emo. Oğlum Emo Emirhan demek.
Emir demek değil mi?
Emo Emirhan ya Em, Emir demek de ben Emirhan diye şöyle bir şey yaptım.
Bari Ero koysaydın.
Böyle ben koymadım. Ben koymadım. Şey kendi koydu. Fortnite'e.
Arkadaşlar neyse. Haydi bakalım Demet Akalın. Oğlum ne yapsak ya?
Bilmiyorum ki ben yanıma para da almadım.
Vallahi gül bahçesine gidelim bence.
Gül bahçesinde.
Haydut bahçesi. Şaka yapıyorum oğlum, gül bahçesi.
Şu an kaçıncı dakikadasın?
on bir.
on bir. Ben yarısı, ben yarı o otuz olduğunda gideceğim, tamam mı?
Nereye?
Evet.
Tamam.
Saat kaç bu arada bir de?
on altı otuz dört.
on yedi kaç yapıyordu? Dur.
otuz dakika.
Hayır ondaki on otuz dakika var da on yedi kaç yapıyordu dur.
on yedi.
Hı hı. dört yok.
on yedi beş.
Ha beş yapıyordu. Ben beşte eve gideceğim. beş buçukta Fortnite'a giderim.
Evet.
altıda biraz eğlenirim. yedi.
Altıda karnaval mi?
Evet.
Yok, karnaval bitti bile oğlum, karnaval bitti. Karnaval yedi. O zaman kaç iki mi oynuyoruz sonra karnaval.
Ondan sonra ben yedi buçuk gibi yedide dışarı çıkacağım, parka geleceğim. Akşamları var ya kapkaranlık oluyor. Işıkları açmıyorlar. Normalde bak bir hafta boyunca açmayacaklardı. Bizi, bizi aramak için açtılar. Hani biz kaçıyorduk ya, bizi aramak için şey yaptılar.
Oha.
Alp, videoyu iki dakika durdursana bir.
Durduruyorum. Tamamdır arkadaşlar. Artık bu lokasyondan belki Gül Bahçesi'ne geçebiliriz. Era! Era! Gül Bahçesi'ne mi gidiyoruz?
Aşağıdan gidelim gel. Ya da yukarıdan gidelim. Kayak.
Buradan gidelim.
Evet. İlk kim çeksin?
İşte her türlü aldım.
Sen mi? Çeksin diyorum. Tamam. O zaman arkadaşlar ilk Eren çekiyor beni. Arkadaşlar benim nasıl kolayca bisiklet sürdüğümü ikinci bir kez, yani hatta iki değil üçüncü kez göreceksiniz. Bakın Ero buradan gidiyor, ben de buradan gideceğim. Güzel dönüş. Evet, Gül Bahçesi'ne varmak üzereyiz. Şu anda çok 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 yaklaştık. Gül Bahçesi'ne varmamıza son bir metre falan kaldı. Ve Gül Bahçesi'ndeyiz. Arkadaşlar şimdi şöyle iniş yapalım.
Kanka ben kaymak da istemiyorum, çekmek de istemiyorum.
Ya oğlum ilk kim çekecek diye sordum, sen dedin.
Tamam da ya ben kaymak da istemiyorum, çekmek de istemiyorum.
Neden?
Bilmiyorum kanka.
Aga o kadar buraya geldik.
Allah tamam. Ben çekeyim ama ben tur atmasam hiç.
Tamam.
Tamam.
Sıkıntı yok. Ben eşit olsun diye zaten öyle dedim. Al.
Ama seni çok adam akıllı çekebil çekemeyebilirim.
Tamam. Arkadaşlar ben sürüyorum.
Arkadaşlar.
Alp ben çekiyorum.
Yan çekeyim mi?
Yapmak istemediğim şeyi yaptım. Yapayım mı?
Yap. Sen sadece gider otursan yeter. Kendini bırak, gider otur sağlamca.
Yok yok ya da vazgeçtim. Arkadaşlar başlıyorum. Başlıyorum.
Oğlum videoyu bitirsek mi ya?
Sen nasıl sıkıldın değil mi?
Evet. Ben de eve gitmek istiyorum.
Kanka. Bir tur daha hadi gidelim.
Bitmiyor mu?
Ha.
Tamam.
Kanka gidonu sert tut. Kendini bırak. Bir şey olmuyor, merak etme. Gidonu sertçe tut. Kendini bırak. Evet. Gidonu sadece çok sert tutacaksın. Bırakmayacaksın. Bak. Bir yandan gidonu tutacaksın. Bir yandan da arka freni tutacaksın. İnerken arka freni birazcık sıkacaksın. Sa- evet o. Bir de ayağa kalkacaksın ha. Ayakta. Yaparsın. Sen beni çek, ben sana göstereyim istersen.
Tamam. Ben seni çekeyim, sen bana göster.
Ben seni çekeceğim ben.
Sen merdivende inerken çek de. Hemen sen çekeyim. Evet. Çekme sırası bende.
Çekme sırası sende değil. Sadece merdivenden gidiyor.
Evet. Merdivenden gidecek. Evet.
Arkadaşlar bakın. Merdivenden inmek isteyip inemeyenler için gelsin. Bak şimdi. Tam inme noktasına geldik diyelim. Ayağı pedalını şöyle yapacaksınız. Pedalı sadece tutacaksınız. Arka freni biraz sıkıp ayağınızı yerden kesecek. Ayağınızı şöyle biraz ittirip şöyle kendinizi keseceksiniz. Ama ayağa kalkmanız lazımdı. Ben gösteriyorum diye ayağa kalkmadım. Ayağa kalkmadan yaparsanız pat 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 diye yani popunuz acır.
Neyse. Son kez. Bir.
Evet o şu şu öbürü.
Bu.
Öbürü.
Ya bekle, anlayamadım. Şimdi korkuyorum.
Korkularını yen
Mesela.
Korkuları yeneceksin. Ben de ben de korkuyordum ama yendim işte.
Ama ayağa nasıl kalkacağım abi?
Ayağa kalkma için biraz geriden yapman lazım.
Bu ne lan, bisikletimde ne arıyor? Ya sen de işte. Ne gidiyorum lan?
Gülmüyorum ki.
Neyse o zaman. Karısını sen. Buradan.
Oradan inme bence. Ortadan in.
Oğlum şurası şey diye.
Oradan daha kolay olur işte.
Oğlum belki bir şey olur diye burada insan.
Tamam. Ama oradan inmek daha tehlikeli. Oradan in bence.
He tamam. O zaman buradan gidelim.
Evet oradan.
Ama bisikletimi böyle yapmalıyım.
Evet. Biraz da geri yap ki ayak rahatça kalkabilirsin.
Böyle mi?
Evet oradan güzel bak mesela.
Böyle mi? Böyle misin?
Evet yeter o. İn korkma.
Bak sen beni çek, ben göstereyim istersen. Arkadaşlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şimdi sizlere tek teker tek teker diyorum. Merdivenden nasıl inilir? Onu pratik. Alp yapamadı. Ben de size göstereyim. Şimdi şey, Alp de orada. Daha uzakta. Şimdi inmeyeceğim de sadece göstereceğim. Yapmanız gereken bak şöyle bir yer buldum. Toprak diye korkmayın. Kanka yani bu Göztepe Park'a geliyorsunuz, buradan in- inebilirsiniz mesela. Korkmayın kanka. Taş bu. Ha, toprak taş karışımlı bir şey. Şimdi siz sağlak mısınız solak mısınız bilmiyorum. Yani sağ ayağınızı kullanıyorsunuz. Bu sağ, sağ ayağınızı, pardon sol ayağınızı. Sağ sağlaksınız şu ayağınızı kullanacaksınız. Ondan sonra şu arka freni biraz sıkacaksınız. Vitesi bir iki öyle bir şey yapmanız gerekiyor. Ben de bu bir. Ondan sonra geliyorsunuz böyle yavaş yapıp ayağa kalkıp ineceksiniz. Yani çok kolay. Alp de şurada yorulmuş. Bisikleti ittiriyor. Gelin ben de size şöyle tek teker tek teker diyorum. Merdivenden sizlerle inek. Yani dur. Biraz geriden tabii. Biraz da geriden yapmanız lazım. Ben çok geri çok geriden yapmayacağım. Arkadaşlar iki dakika video durduruyorum. Mesela arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Yani anlattıklarımı yaptı, yaparsanız çok rahat bir şekilde inebilirsiniz. Alp tut. Çek beni. Sadece beni çek.
Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Abi siz atlamayarak da yapabilirsiniz ama ben atlayarak yapıyorum. Hatta siz de bir de atlamayarak yapmaya
Aga o kadarını da öğretme. Vallahi çok yorgunum.
yani bir şekilde sadece ayağa kalkacaksınız.
Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Ve görüşürüz. Hoşça kalın.